Tarafından değil, öbür tarafından. Ama burada evet. Önündeyiz, önündeyiz.
Oğlum, hadi yürü. Hadi gel hadi. Gençler yürü.
Yok mu çıkmadı daha? Ben bu Instagram'da espri olarak. İnşallah. Siz fikir getirin, biz de gerçekleştirmek için zemin hazırlayalım.
İnşallah hocam, süreçte yardımcı oluruz. Çok selam var.
Anadolu Üniversiteler Birliği üyesi 15 üniversite ve Ardahan Üniversitesi'nin katılımıyla 11 ilde düzenlenen üniversite tanıtım fuarının son ayağı Amasya oldu.
Bugün İmam Hatip Lisemizle beraber Amasya Fuarı'na gezmeye geldik. Yaklaşık 10-15 tane liseli var burada. Geleceğimizi şekillendirmek adına burada standlarımız var. Standlarımıza baktık. Güzel standlar var. Beğendik. Arkadaşlarım da aynı şekilde.
Bugün burada üniversite tanıtım fuarı var. 10-15 tane üniversite var. Ben de geleceğimi şekillendirmek için bu fuardayım. Standları gezdik. Çok güzel standlar var. Çok iyi tanıtmışlar üniversitelerini. Çok güzel. Ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi okumak istiyorum.
Şu an Amasya Üniversitesi'ndeyiz ve burada 10-15 tane üniversite var. Ben buraya okulumla birlikte geldim. Buradaki standlardan faydalanıyoruz. Ne okumak istiyorum? Psikoloji okumak istiyorum. Açıkçası buranın da gayet bana faydalı olacağını düşünüyorum.
Ayrıldım, ayrıldım, vay, ben bir servi boylu yardan ayrıldım, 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 vay.